Son zamanlarda işin içinden çıkamıyor musun? Belki de ruhun sana bir şey anlatmaya çalışıyordur. Bu sadece senin başına gelmiyor, hepimizin başına geliyor. Hayat bazen bizi yavaşlatır, hatta durdurur. Yolunu kaybetmiş gibi hissedebilirsin. Kendine yabancı bile hissedebilirsin. Ama işte tam da bu anlar ruhsal dönüşümün kapısını aralar. Ben böyle zamanlarda hep içimden şöyle bir dua ederim ve bu dua adeta bir anahtar gibi çalışır. Var olan her şeyin yaratıcısı, beni mükemmel denge, uyum içinde tut ki yeni başlangıçlara hazır ve açık olayım. Yaşamımda ruhsal dönüşümü kabul ediyorum ve en yüksek kararları alabilmem için lütfen bana rehberlik et. Bugün senden bilgelik talep ediyorum. Beni bolluk, sevgi, huzur ve yüksek frekansta bir yaşamda hizala. İlahi akışa güveniyorum, neşeyle ve farkındalıkla ilerliyorum. Bu duayı hissederek tekrar et ve Yaradan'ın sana gönderdiği rehberliği almaya hazır ol.